Çağlar Ertuğrul'un göndermesine Tamer Karadağlı'dan ilk yanıt geldi. Dün akşam gerçekleşen Altın Kelebek Ödülleri töreninde en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görülen Çağlar Ertuğrul, ödül konuşması sırasında Tamer Karadağlı'nın ödül takdimi sırasında, Nihal Yalçın ile yaşadığı olaya göndermede bulunmuştu. Ertuğrul, kısa sürede gündem olan hareketinin ardından ise sosyal medyada bir açıklamada bulunarak ünlü oyuncuyu sevdiğini dile getirmişti. Tüm bu yaşananların ardından ne diyeceği merak konusu olan Tamer Karadağlı'dan, Teşkilat dizisinde Serdar karakterini canlandıran Çağlar Ertuğrul'a yanıt geldi. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Altın Kelebek Ödülleri töreninde en iyi erkek oyuncu seçilen Çağlar Ertuğrul, ödül konuşması sırasında yaptığı hareketle sosyal medyaya damga vurmuştu. Konuşması esnasında bir anda dönerek arkasını kontrol eden Ertuğrul, birisi mimik yapıyor sandım arkamda, ifadelerini kullandı. Törenin sunucusu Cem Davran da, bu o törenlerden değil, bak ne güzel kenarda duruyor, yorumunda bulundu. Ertuğrul'un bu davranışı, elli sekizinci Antalya Altın Portakal Film Festivali ödül töreninde, Tamer Karadağlı ile Nihal Yalçın arasında yaşanan olaya gönderme olarak yorumlandı. Ünlü oyuncunun bu davranışı kısa sürede sosyal medyada gündem oldu ve birçok internet kullanıcısı Çağlar Ertuğrul'a tepki gösterdi. Eleştirilere ardından açıklama yapan Çağlar Ertuğrul, bu arada benim trollüklerimi bilen bilir, Tamer abiyi de çok severim ve sayarım, onun işleriyle büyüdük, ama iki espri yapamazsak yaşamayalım. Komik bulmazsınız o ayrı ama bir laf için kimilerinin çirkin ithamları çok alakasız, dedi. Tüm bu yaşananların ardından ne diyeceği merak konusu olan Tamer Karadağlı'dan ilk açıklama geldi. Sabahta yer alan habere göre, Karadağlı, konuya ilişkin şunları söyledi. Espri yapmış çocukcağız. Ben çok büyütmüyorum. Bir alınganlık söz konusu değil. Bizler onların meslek büyükleriyiz. Onlardan daha tecrübeli ağabeyleriyiz. En ufak bir davranışlarında onlara tepki gösteremeyiz. Genç kardeşlerimize karşı daha fazla toleranslı olmamız gerekiyor. Bir sorun görmüyorum, ifadelerini kullandı.